Cumhuriyet tarihinin en büyük konut projesi. 500 bin konut. Az değil ha. Dile kolay. Bunu yapmak zor bir iş ha. Öyle yaptım demekle olmuyor. Yaptım demekle olmuyor. Yapacağım demekle de olmuyor. Yapabilmek önemli. Bakın deprem bölgesinde sözler verildi, tutuldu. Birileri de başka sözler veriyordu. Onlar o verdikleri sözü tutamayacaklardı. Vatandaş da bunu biliyordu. Nitekim öyle oldu birçok yerde. Ama şimdi geldiğimiz zaman bu 500 bin konutluk büyük konut projesi gerçekten önemli. 19 Aralık'ta sona eriyor başvurular.
500 bin sosyal konutta geri sayım başladı.
İstanbul, Ankara, Antalya, İzmir. 81 ilde seferber olundu. Milyonlar ev hayali için başvuruda bulundu.
500 bin sosyal konutta şu ana kadar 6,5 milyona yakın bir başvuru var.
Dar gelirli vatandaşları ev sahibi yapmayı hedefleyen proje Ev Sahibi Türkiye sloganıyla yürütülüyor.
Türkiye genelinde 81 ilde inşa edilecek olan 500 bin sosyal konut projesinin başvuru süreci bitiyor. Bu kapsamda ilk başvurular 10 Kasım'da başlamıştı. 19 Aralık'ta ise sona erecek. Peki son şansını değerlendirmek isteyen vatandaşlar nereden ve nasıl başvuru yapabilir? Uzmanından dinleyelim.
Ayın 18'inde yani Perşembe günü E-Devlet'ten başvurular bitmiş oluyor. 19'unda yani Cuma günü saat 5'e kadar da bankadan başvurular sona ermiş oluyor. 500 bin sosyal konutta şu ana kadar 6,5 milyona yakın bir başvuru var.
Proje kapsamında satışa sunulacak konutlar vatandaşların ihtiyaçlarına göre farklı büyüklüklerde planlandı.
240 ay taksit, %10 peşinatla TOKİ projelerine hala başvuru şansı vatandaşımızın devam etmekte. Anadolu için ayrı fiyatlar, İstanbul için ayrı fiyatlar söz konusu bu projede. İstanbul'da 1+1 daire 195.000 TL peşin, 7.313 lira taksitle 1.950.000 TL. Gene 2+1 65 metrekare İstanbul için dairemizin %10 peşinatı 245.000 TL, 9.188 taksitle 2.450.000 TL. 80 metrekare 2+1 dairemizde 295.000 peşin, 11.063 taksitiyle 2.950.000 TL'ye tekabül ediyor.
Sosyal devlet anlayışıyla yürütülen projede çeşitli gruplara özel kontenjanlar da ayrıldı.
Özellikle şehit aileleri ve gazilerimiz için %5 kontenjan, engelli vatandaşlarımıza %5 kontenjan, emekli vatandaşlarımıza %20 kontenjan, 3 çocuklu ailelere %10 kontenjan, Burada 18 ile 30 yaş arası gençlerimiz özellikle konut sahibi olsun diye en önemli kontenjanlardan biri de %20 onlar için ayrılmış.
Başvuru sürecinin tamamlanmasının ardından hak sahiplerini belirleyecek kura çekilişi yapılacak.
29 Aralık 27 Şubat arası kurallar çekilecek.
Hak sahiplerine ilk konut teslimlerinin ise Mart 2027 tarihinde yapılması hedefleniyor.
2026 bütçesinden 100 milyar TL sosyal konut projelerine kaynak ayrıldı. Vatandaşımız burada ne kadar bu konuya önem verildiğini görebilir. 1,5 yıl sonra vatandaşımız kendi evinde oturacak, kiradan kurtulacak. Daha sonraki dönemde de bu projelerin devamı gelecektir.